Binali saygılı beyefendiye köyümüzün başkanım ufak değindi konuşmasında ama geniş anlamda köyümüzün gençlikle ilgili çalışmaları nelerdir efendim?
Teşekkür ederim. Binali Saygılı, e, derneğin e, yönetim kurulu üyesiyim. E, bütün dünyada bütün gençlerin sorunları neyse Kapıkaya'nın gençlerin sorunları da aynıdır. Yani e, bir farklı bir sorun tespit etmek e, ne kadar doğru bilmiyorum. Bu yaşadığımız coğrafyanın bütün sorunlarını paylaşıyoruz. Aslında ben sorunlardan daha çok e, Kapıkaya gençliğinin başarılarından bahsetmek istiyorum.
Buyurun efendim.
E, Kapıkaya Derneği bünyesinde faaliyet yürütmeye başladığımız günden itibaren derneğimizin bir yayın organını çıkardı. Kapıkaya'nın Sesi Dergisi. Bu Kapıkaya Sesi Dergisi e, kısa sürede bölgede ciddi ses getirip e, köyümüzün tarihini, köyümüzün sosyal yapısını, siyasal yapısını bütün coğrafyayla paylaşmaya başladı. Ve bu çalışmayla birlikte başlayan süreci bir üst aşamaya taşırma adına bir ilçe derneğinin e, bünyesine aktarma gereği duyduk. İlçe derneğinin bünyesinde Kapıkaya'nın Sesi Dergisi kadrolarını Çağla Kızılırmak Dergisi adı altında tekrar faaliyete e, koymaya çalıştık ve bu anlamda da ciddi başarılar e, elde ettik. Dergimiz e, yanımızda mevcuttur. E, dergi kadrosunda çalışmakta olan e, değerli arkadaşların e, büyük çoğunluğu Kapıkaya'la oluştuğu için ben bunlardan bahsetmek istiyorum. Başta Erdal e, Karakuş arkadaşımız Uzun Bir Yürüyüş adlı bir e, yazı dizisiyle bölgede ciddi ses getirmiştir. Ardında Serdar Karakuş bu desteği sunmuştur. Ali Haydar Saygılı, e, bu arada Dursun Hocam'ın tabii büyük emekleri vardı. Dergimizin hem editörü hem de bizi yönlendirenlerinden. Aynı zamanda bu dergi kadrosunda ben de yazı işlerinde yer almıştım. Bunun dışında e, dergi etrafında örgütlenip İmranlı Derneği'ni kuran kadrolar e, tekrar Kapıkayalı olduğunu belirtmek istiyorum. E, Kapıkayalı gençliğin üretmiş olduğu bir proje olarak da iddia ediyorum. E, iddiadan öte bir gerçek olarak şu an elinizde durmaktadır. E, artı İmranlı Derneği'nin bütün faaliyetleri yine Kapıkaya kökenli, yani Kapıkayalı arkadaşların yürüttüğünü, bu e, neler yaptığını söylemek gerekirse bugün işte bahsettiğimiz e, Jogi Baba Kültür Festivali'nin ana fikrini, onun örgütlenmesi, onun bütün dünya kamuoyuna duyurulmasını e, bu kadrolar tarafından e, yapılmıştır. E, artı olarak da e, Erdal Karakuş arkadaşımızın Uzun Yürüyüş adlı yazı dizisinden esinlenerek e, Koçgiri bölgesinin bir e, tanıtım C D'sini, tanıtım belgeselini, e, yönetmenliğini ben yapmak üzere arkadaşlarımızla birlikte bu çalışmayı da e, halkımıza kazandırdık. Bu da aynı zamanda Kapıkayalıların bir e, emeği olarak da e, yansıdı. Yani bu tarz çalışmaları e, Kapıkaya gençliğinin bünyesinde potansiyel olarak mevcuttur. Bunun E, bunun e, açığa çıkarılması, bunun kamuoyuna duyurulmasında gerek vardır. Çünkü bu konuda faaliyet yürüten e, yeni dernek yönetici arkadaşlarımız hiç bahsetmemektedirler. Adeta bu geçmiş süreci yok saymaktadırlar. Aynı zamanda Çağla Kızılırmak dergimizin e, ya, e, sahibi e, değerli başkanımız Rıza Kahraman olarak da e, belirtilmektedir. Doğrusu da odur. E, Zeynel Soysal ve Hatice e, Doğan arkadaşımız da diğer köylerde bu sürece destek vermişlerdir. E, bu Kapıkaya Köyü Derneği'nin e, içinde çıkıp bölgesinde bu tarz çalışmaları yürüten gençlerin bir eseri olduğunu söylüyorum. E, bu anlamıyla e, önümüzdeki sürece de Kapıkaya Derneği'nin bünyesinde yetişmiş olan gençlerimiz Koçgiri Kültür Merkezi adı altında bölgede yeni bir çalışmanın başlatması konusunda bir çabanın içindedirler. Bunu da yakın süreçte e, kamuoyuna duyuracağız. E, yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Hiç de mütevazi olmak istemiyorum. Kapıkaya Koçgiri bölgesinin politikasını, siyasal yapısını, sosyal yapısını, e, yeraltı yerüstü zenginliklerini, tarihi değerlerini araştırma konusunda bunu kendine görev e, adletmiştir ve bu konuda ciddi çalışmalar yapmıştır, yapmaya devam edecektir. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar.
Peki, Binali Saygılı'ya çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.